Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Bugün sizlere yine bir kitap tavsiye etmek istiyorum. Kitabımız bir aile dramını, bir aile trajedisini anlatıyor. Songül Baş'ın yazmış olduğu bir kitap. Belki okuyanlarınız vardır. Ben yeni okumaya başladım. Daha önce Songül Baş'ın kitaplarını hiç okumamıştım. Ama sanırım bundan sonra okuyacağım. Çok güzel kitap çünkü. Bugün sizlere tavsiye edeceğim kitap Düşkün Leylekler Evi. Kitap, e, kitabın konusu bir aile. Videonun başında da bahsettiğim gibi. Normal bir aileler ilk başta, daha sonrasında babaları annelerini aldatıyor. Anneleriyle babaları ayrılıyor. Ee, daha sonrasında işte anneleri de böyle despot bir kadın. Ee, yani insanları yönlendirmeyi seven, kendi düşünceleriyle insanlara yön vermeye çalışan bir insan. Evlatlarına da bu şekilde davranıyor. Tabii eşi aldattıktan sonra daha çok psikolojisi bozuluyor ve daha baskıcı bir karakter olmaya başlıyor. Daha sonrasında belli bir süre sonra anneleri rahatsızlanıyor ve vefat ediyor. Ama çocuklar annelerinin baskıcı davranışlarının etkisinden çıkamıyorlar ve bu hayatları boyunca peşlerini bırakmıyor. Anneleri öldükten sonra da e, bu psikolojiyle hayatlarına devam ediyorlar ve hiçbiri de kendi yuvalarını kuramıyor. Bir hayat kuramıyorlar kendilerine özel. Birlikte yaşamaya başlıyorlar. Bunlar dört e, kardeş. Bu şekilde bir kitap. Gerçekten çok güzel. Her satırında ben çok etkilendim. Etkilenerek okudum. Hala da okumaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi çok kalın bir kitap çünkü. E, tek solukta bitmiyor. Biraz uzun vadeli oku-, okunması gereken bir kitap. Ama bence kitabı okuma süresi önemli değil. O kitaptan aldığın keyif ve hani akılda kalıcı olması önemli. Benim bakış açım bu şekilde. Ee, kesinlikle bu kitabı tavsiye ediyorum. Ee, böyle aile dramı, aile trajedisi, gerçek hayat hikayesi okumayı sevenleriniz için tavsiye edebileceğim bir kitap. Ben çok sevdiğim için bu tarz kitapları, bu, bu kitabı da çok severek okudum.
Bu şekilde. Size şimdi arka kısmındaki özetini de okuyayım. Arka kısmında yazanları. Çözmemiz gereken çok önemli bir şey var. Neydi o şey? Hayat. Hayatın getirdiği kapalı paketin içinden ne çıkacağını bilmiyorduk ki. Açmaya da korkuyorduk. Bu yüzden içinden güller mi çıkar, bir saatte bomba mı çıkar? Belli değil. Kesinlikle öyle. Hayatın ne getireceğini hiçbirimiz bilemiyoruz. Ee, umarım güzel şeyler olur hayatlarımızda. İyi insanlarla karşılaşırız. Ee, İnsan hayalleri, ümitleri, kavgaları, acıları, hüzünleri, kayıpları, kazançları ve hatıraları ile yaşamaz mıydı? Yaşamı yazıyla, kışıyla, gündüzüyle, gecesiyle, inişiyle, çıkışıyla hep bir bütün olarak görme, görmeliydik ki şevkimiz kırılmasın. Kesinlikle öyle. Hayatta her şeye hazırlıklı olmamız gerekiyor. Ee, ve kötü olaylarda umudumuzu kaybetmememiz gerekiyor. Çünkü dediğim gibi hayat sürprizlerle dolu. Bir anda her şey alt üst olduğu gibi bir anda tekrardan düzelebilir. Mutluluk istemeyen biri var mıydı? Var mıdır? Hiç yoktur. Toprağa gömülen hangi tohum filiz vermezdi ki? Ruhunun toprağını çapalayan, yabani otlardan temizleyen, taze taze fidanlar dikebilen insanlara ne mutlu öyleyse. Kesinlikle öyle. Ee, ben savaşçı insanları çok seviyorum. Yani hayatta aldığı darbelere rağmen dimdik ayakta durabilen insanlara, insanları çok seviyorum. Ee, kendim de o şekilde olmaya çalışıyorum. Hayata karşı mücadeleci olmaya çalışıyorum. Ee, bana bu yolda destek olursanız çok sevinirim. Ee, videolarımı beğenip paylaşıp yorum yaparak, sevdiklerinizle paylaşarak bana bu hayat yolunda destek olabilirsiniz. Mücadeleme ortak olabilirsiniz. Sizlerin desteğiyle daha güçlü ve daha inançlı bir şekilde bu yolda ilerle, ilerlemeye çalışırım. Bana motivasyon vermiş olursunuz. Bu şekilde ben sevdiğim kitapları sizlerle paylaşıyorum. Kanalıma yeni denk gelenler için e, bu, bu kanalda okumuş olduğum ve etkilendiğim kitaplardan bahsediyorum. Sevmediğim kitapları genelde paylaşmıyorum.
Bu şekilde bir kitap. Gerçekten çok harika. Mutlaka okumalısınız. E, bu şekilde hayat hikayesi seviyorsanız size bu kitabı tavsiye edebilirim. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Desteklerinizi, yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum bu videoya.